Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile TDM vs videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Umarım videodan keyif alırsınız. Umarım güzel bir video olur. Hazırsanız şöyle hiç zaman kaybetmeden bir odayı kuralım ve rakibimizi bir alalım. Ya da bekleyelim, her neyse. Tamam, şöyle. Dur lan, yanlış yerden yapmışım. Bayrak, yayın odası daveti. O dur dur dur. Evet, hadi bakalım. 1v1 bir atalım bakalım. Umarım güzel bizim için. Umarım güzel bir vs olur. Umarım kazanırız. Arkadaşlar. Bu arada önceki VS videolarımı izleyenleriniz varsa, fark etmişsinizdir. Ben normalde telefondan oynuyorum. Ama şu an tablete geçtim, vallahi bilmiyorum. Umarım tablette de güzel şeyler yapacağız. Çok güzel. İlk yere güzel oynadık. Ya da dur, buradan oynamayacağım. Güzel. VDS'yi. Güzel. 3-0. Bak şuraya bir çıkayım.
Ah be. Güzel aldı, güzel aldı. Of. Güzel. Evet. Direkt normalde tarayabilirdim de görsün diye yaptım hani. Düş artık. Daha önce de bir de vurdum, canı dolmuş. Güzel aldı, güzel. 5-3 güzel skor, güzel skor, güzel skor. Geldi. Güzel. Güzel vurduk. Ben öyle pikliyorum falan ya, o da aynısını yapıyor ya, fark ettiniz mi arkadaşlar? Bak şimdi. Öyle bir zıplayacaktım ki bir şok edecektim. Kendisi çıktı neyse. Of. 8-3. Umarım maçtan çıkmaz. Genelde yenildiğim zaman ben yani biraz oynuyorum oynuyorum. Tabi video çıkması için ben de bazen tabi çıkabiliyorum. Yenildiğim zaman şimdi yalan olmasın ama yani işte yenilen çoğu kişi çıkıyor yani. Rakip yenilince şimdi rakip de çıkıyor. Of güzel vurdum bu arada. Rakip yenince rakip de çıkıyor.
Güzel aldı. Rakip yenilince rakip de çıkıyor yani. Tek benlik bir şey değil. Hadi ben videom hani videoyu yapabileyim diye kısa zamanda o yüzden çıkıyorum da rakip de çıkıyor. Headshot. Lan! O bir an kaldım. Güzel toparladım ama. Sonra şuradan piklesem daha rahat olmaz mı? Of. Şuradan gelecek aynen. Görmedi ha beni. Bu arada arkadaşlar siz de başta gördünüz bakın rastgele. Rakipler yani rastgele şey yapıyorum. Güzel. 3 dakikası kaldı. 7 dakika oldu video bu arada. Şimdi çıksa bile paylaşırım ben bunu. Güzel aldı. Bak şu pozisyonda bir alıyor, fark ettiniz mi? Burada ben herhalde bir tık ağır mı oynuyorum artık bilmiyorum. Of. O neydi? Sondaki o HS'nin tatlılığı. Bak. Lan. Lan. Lan oğlum canı bir lan. Canı bir lan. Canı bir ha. Of. Güzel. Ben gelir büyük ihtimal. Arkadaşlar bir dakika.
Lan ulan kontrol edemedim eğimi. Güzel oynadık burayı. Daha doğrusu beni çok rahat alırdı aslında yani böyle birden böyle bir çıksa alırdı da niye almadı anlamadım. Of. Hayır ya. Bazen oluyor ya. Böyle birden kalıyorum. Lan ulan ya ulan. Güzel aldım. Çıktı zaten gördüğünüz üzere. İyi, rakibi 10 bile yapmadık ya. 10 bile yaptırtmadık rakibe. Güzel zaten çıktı görüyorsunuz. Bir lobiye dönelim. Ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü TDM vs videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.